Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Hadi bakalım, günlük fal yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Bakın. Zeyna. Zeyna. <laughs> Zeyna. Zeyna bir bak bakalım Zeyna. Zeyna. Pablo. Bu benim Pablo'm, o da Zeyna. Bunları bir beronla bir... Hayır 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 lütfen. Hadi hadi git bebeğim. Evet hadi bakalım. Şimdi bakalım falımıza kızmasınlar bize. Hemen şurada temiz bir aydınlığımız var. Şurada sanki görüyor musun böyle bir yıldızlar gibi, yıldız yağmurları gibi. Arkadaşlar göze nazara dikkat edin. Onun dışında hayatınızda inşallah güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Hadi bakalım. Bakalım falımızda neler çıktı. Evet. Gördün mü? Evet, şimdi böyle hanemizin içi laflardan, sözlerden, gereksiz lüzumsuz insanların konuşmalarından böyle zaten yılmışsın, bıkmışsın. Hani böyle iftar yemekleri falan veriyorsan önce <laughs> Allah Allah sonra yallah yallah diyor bunlar. Bakar mısın? Önce yemeklerini yiyorlar bilmem ne, ondan sonra böyle dedikodu kazanları kuruluyor. Evet. <clears throat> Bakalım. Şimdi hemen burada görüyor musun bak. Şurada ayaktasın. Şurada bir, bir grup kalabalık var. Sanki elinde bir şey var. Bunlara ikram yapıyorsun gibi. Bu neyse artık. Burada bir üç rakamı çıkmış. Ee, üç gün olabilir. üç hafta, bir de dokuz, üç ve dokuz rakamları. Üçlü ve ayın üçü ya da dokuzu gibi mi acaba? Bir haber geliyor. Güzel. Beklediğin müjdeli güzel, güzel haberin olabilir bu. Hanenin içi dediğim gibi biraz laflar, sözler, biraz kalabalıklar. Burada bir sürü rakamlar çıkmış aslında. Bak üç, iki, beş, yedi gibi rakamlar çıkmış. Yalnız çok böyle acayip kalabalık çıkmış. Bu niye böyle çıkmış? Şimdi bak sanki bir karınca yuvası gibi. Şimdi bak Turan gibi bir isim yazıyor burada. Burada bak Turan. Evet, Turan diye bir isim yazıyor. Bu Turan isimli kişinin bir bayandan beklediği bir haber var. İki vakte kadar haberi gelecek. Hani bayan da böyle saçları biraz omuzlarının altında gibi görünüyor. Böyle saçını yana doğru dalgalı saçları var. Turan ya da Duran gibi. Evet. Çok kalabalıklar çıkmış. Bak bir sürü kalabalık ortamlar. Şimdi bu kalabalık ortamlar böyle hastane falan gibi demeyeceğim. Şimdi bu kalabalık ortamlar nasıl biliyor musun? Böyle birileriyle oturup masa başında konuşmalar, görüşmeler gibi kalabalık ortamlar. Yani böyle hiç girmediğin, hani mesela bir mahkeme, bir mahkeme olacak, oraya gideceksin. Hiç daha önce girmediğin bir ortam. Böyle birazcık hani insan bilmediği bir şeyle karşı karşıya kalınca değil mi? Sudan çıkmış balık gibi olur. İşte sen de onun gibi böyle etrafa bakınıp duracaksın. Yani orayı algılamaya, anlamaya çalışacaksın belki de.
Şimdi bunlar senin etrafındaki aydınlık kapıların. Şuradaki minik güvercini görüyor musun? Bak ani bir ani e, hayatına ani girecek olan güzel haberler. Şimdi böyle bir takım hastalıkların varsa bunlardan şifalanıp iyileşiyorsun inşallah. Burada bak görüyor musun? Kocaman bir kartal ve ayaklarında bir kısmet. Devlet kapısından beklediğin bir kısmetin varsa o geliyor sana. <clears throat> Burada birçok insanın, bu arada birçok insanın gerçek yüzlerini gördün. Yani böyle aslında bu, bu seni üzdü. Ama sen şimdi böyle üzülmek yerine şükretmeyi tercih edersen, şimdi bak bu insanların gerçek yüzlerini görmen senin için bir kayıp değil. Senin için aslında bir ödül. Diyorum ya hep, bizim başımıza ne geliyorsa bizim hayrımıza. İster mi Rabbin senin kötü olmanı? Evet bak burada şimdi bir anne çocuğunun kötü olmasını nasıl istemezse değil mi? Rabbim de bizim kötü olmamızı istemez. Evet bak yollar, güzel temiz yollar. Şurada bir ev çıkmış sanki böyle küçük bir gecekondu gibi. Görüyor musun? Ama bu küçük gecekondu var ya. Belki de bu hani bu gecekonduyu çok böyle küçümsemiş olabilirsin. Aman oradan ne olacak falan gibi. Yani böyle bir bahçe var, oraya bir gecekondu kondurmuşlar işte ne sanki falan demişsin ama çok da önemsememişsin ama buranın yeri çok değerli. Bak önümüzdeki günlerde burayla ilgili büyük haberler geliyor. Bu kuş da burada. Yalnız burada bir yılan var. Bak görüyor musun böyle kafasına bak. Bir de bir yılan var ama e, sen merak etme, bu yılan e, sinsi yılan değil. Şifa yılanı. Biliyorsunuz ya, yılan hem kötüdür hem iyidir. Bir taraftan da şifa, aydınlıklar şeyde bile değil mi? Kutsal metinlerde bile nedir? Ee, <clears throat> bilgiyi getiren yılan. Bak burada yollar var, tertemiz yollar. Ayağınla ilgili problemim var. Bu ayakla ilgili problemi yani böyle hemen çok yakın zamanda çözeceksin. Gerçekten de diyeceksin ki o bana çok iyi geldi, çok iyi oldu diyeceksin. Ayak bileğinle mi ilgili, bacağınla mı ilgili bilmiyorum. Belki bir doktora gideceksin. Doktor sana tedavi yöntemi uygulayacak. İyi gelecek belki de. Böyle bir şey olabilir. Evet şimdi burada bir kulak var. Bir şeyler duyacaksın. Bu nasıl bir şeyler? Arkandan birileri bir şeyler söylemiş. Bunlar senin kulağına gelecek. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Yalnız çok kalabalıklar var. Çok büyük büyük kalabalıklar bir de. Hani bak aydınlık, yine yollar. Şurada bak yaz dönemi gibi böyle bir yere gideceksin. Bir orada üç kişi seni bekliyor. Yani aslında bu aralar zaten sürekli bunlarla görüşmeler halindesin de yaz dönemi gibi gideceksin sanki oraya da.
Ya bu şurası çok acayip geldi bana, bakar mısınız? Sanki böyle karınca toprağı gibi değil mi böyle? Hani olur ya karınca toprağı. Onun gibi. Demek ki çok çalışacağın, çok üretken olacağın, çok kalabalıkları içinde olacağın bir döneme giriyorsun sen. Hani böyle işim yok falan diyorsan hiç merak etme. Ee, o kadar yani öyle bir işe gireceksin ki bu sefer de böyle yoğunluktan şikayet edeceğin bir iş olacak bu senin. En çok iş sana. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim bakalım ne çıktı. Aman. Evet. Şöyle bakalım. Şimdi bu bak aynı ev burada çıkmış, görüyor musun? Bak aynı ev. Şimdi bu evin talibi var, tamam mı? Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi bu evin talibi. Ya da altı kişi bu evi paylaşmak zorunda. Şimdi bunlar aslında senden bir şeyler saklıyorlar, bir şeyler kaçırmaya çalışıyorlar ama merak etme, yapamayacaklar. Senin için bir ay doğuyor. Burada senin elinde bir anahtar var, gördün mü? Bak bir şey sahibi olacaksın önümüzdeki günlerde ve bu sahip olacağın şey sana çok hayırlı, çok güzel gelecek. Şimdi burada bir tane güvercin var aslında, görünüyor mu acaba bak. Şurada kocaman bir at gördün mü? Bak ata bak. Bak şimdi ağzı, bak kafası, bak arka tarafı, ayakları. Ayak, bu at böyle hmm, şurada bir sürü bir eşyalar var. Görüyor musun bak eşyaları? Yani taşınma konularıyla ilgili tam da istediğin gibi bir ev bulacaksın ya da o konularla ilgili muradın neyse o muradın gerçek olacak. Ev mi almak istiyorsun? Alacaksın. Ev yani böyle daha büyük bir eve mi çıkmak istiyorsun? Çıkacaksın. Şurada zaten kocaman bir taş, tavşan var bak görüyor musun? Bazı konularda çok şanslı bir döneme giriyorsun. Bir yola gideceksin. Bunlar eşyalar üst üste toplanmış. Eşyalarını toplamışsın, taşınman yakın. İstediğin gibi de bir ev olacak galiba. Bak burada yine bir kalabalıklar çıkmış hanenin dışında. Haneye bak burada bir kuş var, böyle dalış yapıyor ve ağzında kısmet getiriyor sana. Şurada iki kişi kendi aralarında gizli gizli bir şeyler konuşuyorlar. Yani bak bu, bu neyse gizli gizli bir şey, birilerinden saklamak istedikleri bir şey var. Ama neyse o saklamak istedikleri şey saklayamayacaklar. Her şey ortaya dökülüverecek. Burada bir üç rakamı var. üç vakte kadar yüzükler birleşmiş. üç ay sonra gibi olabilir. Birisinin nişanına, düğününe, isteme olaylarına gidecek olabilirsin. Sıkıntılı zamanların sonundasın, merak etme. Azıcık daha sabret. İnşallah her şey düzelip yoluna girecek.
Şöyle de bir yapalım bakalım. Evet. Ha, bak şimdi burada görüyor musun? Şimdi şu bir bak kuyruğu, kafası, bu bir kuş. Çok müjdeli bir haber var. Ve haberin üzerinde dört kişi oturuyor. Bak haber telefonla geliyor. Büyük bir telefon. Telefon görüşmesi yapacaksınız. Müjdeli bir haber geliyor. Haberin rüzgarına bak, görüyor musun? Bu tarafa doğru esiyor. Ve burada kocaman bir fil çıkmış. Güçlü birisi e, size bir konuda destek olacak. Sizden tarafı olacak o güçlü kişi kimse. Burada bir kirpi çıkmış. Kendini bazı insanlara, bazılarına karşı korumaya alıyorsun. Ve burada bir deniz kızı var. Bak kuyruğunu falan görüyor musun? Güzel maddi açılardan çok güzel rahatlamalarım var. İnşallah her şey istediğin gibi yoluna gelecek. Devlet kapısından kocaman kocaman kısmetlerim var. Bak iki kere devlet kapısından alacağın haber var. Şimdi bir tanesi çok da istediğin gibi olmasa da ikincisi tam istediğin gibi olacak. Yani devlet kapısından belki de senin hesabına yatacak olan bir para var diyeyim. Şuradaki sivri burunlu yaşlıca biri var, gördün mü? Bak yaşlıca birisi arkasını dönmüş, sanki gidiyor. Bu da o kısmete ortakmış ama artık arkasını dönmüş. Demek ki ona bir oradan bir şey düşmüyor gibi görünüyor. Hadi bakalım şimdi bir de kart çekelim bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Şimdi ben bunu biraz daha şöyle çekeyim de oradaki o kirlilikler hoşumuza gitmeyebilir. Hadi bakalım. Şöyle yapacağım bak bu sefer. Üç tane çekeceğim, tamam mı? Geçmiş, gelecek olsun. Şimdi bu da kendiliğinden açıldığı için bunu da alalım artık. Geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman olsun. Evet, geçmişte kendinle, ailenle ilgili çok böyle riskler almışsın. İşinle, gücünle ilgili gerçekten riskler aldığın bir dönemden geçmişsin. Şimdi rüyaların ve sezgilerine güven. Çünkü sezgilerin ve rüyaların seni doğru yere götürecek. Rüyalarına güven. Rüyalarını bence bir kenara yazıp not alıp daha sonra o simgelerle hareket edebilirsin. Kuşku ve şüphelerin var. Bazı insanlarla ilgili kuşku ve şüphelerin var. Evet.
İş konularında evet büyüme ve yayılma. İş konularında büyüme, yayılma. Birazcık zorlanıyorsun. Biraz kaos dönemlerinden geçiyor olabilirsin. Evet, hayatında böyle çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ama şansın, bahtın, şansın, talihin açılıyor. İnşallah böyle çok güzel gelişmeler olacak hayatında. İşte beklediğin her neyse o beklediğin müjdeli güzel haberinde yola çıkmış geliyor. Evet canlarım, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.